Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Short videolarında attığım gibi mele çarlarımı göstermiştim. Artık mele karakterlerimizle de farma başladık. İlk slotumuz C Z Dark Knight slotu. Bir beş dakika oldu gelip başlayalı. Hemen bir şey atmışım orada, bakalım. Dispel Scroll atmış bir tane. Şu an için henüz bir drop'umuz yok. Bakalım Eslant Dark Knight'la aynı mı dropları? Oraya göre daha mı fazla? Neler alacağız izleyip görelim. Ben ara ara kayda gireceğim. Drop geldiğinde göstereceğim sizlere. Bakalım. Hemen tekrardan bir giriş yapacağım arkadaşlar. Slot e, Eslant D K ile aynı değil. Buradaki Dark Knight'ların defansı daha fazla. Atıyorum Eslant e, Dark Knight'a Warrior Char'lar beş K altı K'ya vururken buradakilere iki K, bir buçuk iki K arasında vuruyor. Hemen ona değinelim. Resistleri e, düşük bunların biraz da. Mage daha fazla vuruyor Warrior'lardan. Eslant'ta tam tersi. Tam tersi. Zor olacak ama inşallah güzel droplar alırız. Saat on dört sıfır sıfırda başladık. Bir on dakika falan oldu başlayalı. Seri dönmüyor. Ee, zor kesiliyor çünkü Eslant'takine göre. Bir, bir saat, iki saat ya da üç saat zamanım el verdiğince döneceğim. O arada Raptor, Buz, Bes bakalım neler gelecek. Sigara içmeye gitmiştim. İlk baskınımızı yedik. <clears throat> Ne kadar olmuş orada drop almış mıyız ona bakalım. Hemen ben gittikten sonra kesmişler çarları. Bakalım devam edeceğiz arkadaşlar. Bırakmak yok. Evet arkadaşlar, ikinci kez öldük. Zor. C Z'de farm atması zor. Slot da zor ama henüz drop'umuz yok. En azından bir Raptor alsak iyiydi şimdiye kadar. Bakalım devamında ne olacak. Bu defa ben onları kestim. Bir okçu gelmiş uğraşıyor. Kaç levelmiş bu? yetmiş beş level. Priest üçlü beşli geliyordu. Kestik bakalım. Şöyle slotu da izleteyim biraz size. Bayağı yavaş dönüyor. Yani ben staff'la Warrior'lardan daha fazla vuruyorum şu an. Bir de üstüm H P set. M P set de olsa daha fazla vurdum. Slot tam bir mage slotu. M L için çok elverişli bir slot değil.
Şöyle gene yattık arkadaşlar. Partiyi patlattım ama diğer çarlarımız kurtulamadı. Biz de yattık. Bakalım zorlayacağız. iki saate tamamlayacağım bu slotta. Kafaya koydum. Darlama bitmedi arkadaşlar. Ben de kalktım. Human slota geldim. Belki oraya bir de alıştılar. Geliyor gidiyor sürekli uğruyorlar. Ben de burada devam edeceğim. kırk beş dakikayı geçtik. Henüz drop'umuz yok. iki saat dolmadan bir rapor alsak bari, bekliyoruz. Yine yattık, yine yattık. Of of. Yılmayacağız, devam edeceğiz bakalım. Sonunda bir drop yüz gördük arkadaşlar. İlk drop'umuz buz. Yani bir saat kırk beş dakikayı geçti kastığımız. Hatta bir dakika soracağım. bir saat on beş dakika düzeltiyorum. bir saat on beş dakikada bir tane buz aldık. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Dark Knight slotu beklentilerimizi karşılamadı. Ne yazık ki. Hiçbir drop alamadık. Tek aldığımız bir adet buz oldu. Sonrasında Troll Warrior boş buldum. Buraya geldim. Belki burada bir şeyler alırız. Bir sürede buraya deneyeceğim. Orada bir de Knight Royale'e gireceğim. iki saat Dark Knight bir buz. iki saatte belki burayı denerim ya da daha da uzun. C Z'deki P K slot basma durumuna göre bir yön çizeceğiz tekrardan. Troll Warrior'a gelmemizin hemen arkasına bir tane Glaive aldık. En azından bir drop aldık. Dark Knight'ta onu da alamıyorduk. Bu defa da bizim Troll Warrior'lara geldik. İki tane B P var. Bir de biz varız. Bakalım biraz da burada uğraşalım. Buradan belki birkaç tane V B alırız. Bir günü kurtarırız. Evet arkadaşlar. Troll Warrior'a geleli bir yarım saat oldu. Daha henüz hiçbir drop alamadık. Şimdilik sakin, öyle basan gelen giden de yok. Solo asaslar geliyor. Onlar zaten Priest'in şeyi olduğu için çok yanaşamıyorlar slota. Ben şöyle dağa çıktım. Baskın olur ölmeyeyim diye. Burada bekliyorum. Bakalım inşallah drop'la alacağız be.
Evet arkadaşlar, Troll Warrior'da da bir saatimizi tamamladık. Bu süreçte ne aldık? Bir tane shell aldık. Hemen göstereyim. Şurada. Bir tane de glaive aldık. Toplamda bir saat boyunca iki tane glaive, bir tane shell almış olduk. Weapon Breaker atsın diye bekliyoruz. Bekledikçe atmıyor. İnşallah atacak. Darlama olana kadar burada bekleyeceğim. Bakalım kaç saat daha buradayız. Evet, T V'de de bir saat doldurduk dedik. Üzerine slotu bastılar. C Z'de daha fazla zorlamayacağım. Zaten akşam altıya geliyor saat. Başka slotlar, başka alternatif yerler bakacağım. Artık videomuzu orada devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, J R'mizi bitirdik. Geldik C Z'ye. Baktım Evil Wizard boş. Hemen çöktük. Bakalım kasabildiğimiz kadar da burada kasacağım. İnşallah rahatça kasarız. Çok P K dönmez. Ve en önemlisi de inşallah drop alırız bakalım. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bir saat oldu Evil Wizard'a geleli. Geçmiş de olabilir. Bu süreçte iki defa yattık ama sonrasında ben Mage'yle saklandığım için slota serice geldik. Fakat hiç drop alamadık. Ne buz, ne şart, ne raptor, ne rons, ne trial. Bekliyoruz. Atacak atacak diye de. Ha, geldiler. Hop, öldük. Tut, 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 tut. Öldürme lan. Exp'e gittik. Of. Hop. İşte böyle. Bakalım bir daha deneyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Mele çarlarımızla bir slot savaşına girdik. Mele çarlar şu an kaseleşiyor. Ben de oraya J R'ye geldim. Warprim'in olduğu için Ice Mage olup geldik. P K'ya kalırız diye. Bakalım sonucu ne olacak? Ne yazık ki J R'mizi kaybettik. Karşısı da çok sağlam değildi ama bizim parti çok kötüydü ya. Ice olup girmeme rağmen kazanamadık.
Evet arkadaşlar. C Z donduğumuzu bulamadık. Drop da alamadık. Adam dokuz Raptor'da koydu ha. Geldik Dark Knight'a. Çarlarımızı buraya koyduk. Bu gece burada geçireceğiz. Yarın işe gideceğim. Muhtemelen yarın çarlar burada kalır. Pazar günü sabah ya da öğleye doğru işten geldikten sonra başka bir slot bakarız ya da tekrardan C Z deneriz. Melek çarlarımızda hiçbir şey yapamadık. Hiçbir drop alamadık. C Z'de çok yer denedik. J R'de kazanamadık. Bugün bomboş geçirdik arkadaşlar. Sakın ümit edip de C Z için böyle şeyler denemeyin. Ne yapıyorsanız solo yapın C Z'de. Sürekli baskın var, droplar çok kötü. Uğraşılmaz. Ya da Eslant'ta kendinize bir yer bulmaya bakın. Ben girdim K S'ye. Alabilirsem slot alırım. Alamazsak nasip artık. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videoda görüşmek üzere.